Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Bugünkü rotamız Gölcük. Orada işte bir şeyler yapacağız. Yemek memek. Çok da büyük bir şey değil de böyle. Havada da çok rüzgar var bu arada. Öyle aparatif şeyler falan. Maksat gölün tadını çıkarmak. Değişiklik olması. Bir de yeni aldığım mini ocak var. Onu deneyeceğim. Şimdi burası Ankara-İstanbul yolu E5. Merkezden bir ortalama 4-5 kilometre uzaklıkta göl. Yani çok yakın bir göl, güzel de bir göl. Oraya gideceğiz. Kamera koyacak yerim de bozuk olduğu için mecbur bir elle videoyu çekip bir elle de bisikleti sürmeye çalışıyorum. İneklere Mozart dinletiyorlar. Bilmiyorum geliyor mu sesi? Hem otluyor hem Mozart dinliyorlar. Bir yanda da şöyle trafik var şurada da. İnekler bir yandan keyif çatarken. Gerçi bunlar trafiği nereden bilecekler abi? Müziklerini dinliyorlar. Otlamalarını yapıyorlar. Şuraya bir çözüm gelsin ya. Bir battı çıktı neyin falan bir şey yapın. Şu an üniversite kavşağına geldik. Şuradan böyle üniversiteye doğru gideceğiz. Tabii bu da bir yandan Gölköy'e çıkıyor. Şuradan kışın ne su akardı be. O kadar kar, yağmur. Şu an bayağı durgun yani. Şöyle bir yol ayrımına giriyoruz. Şu üst taraf üniversiteye gidiyor. Burası da Gölköy'e doğru gidiyor. Ha bak burası beni şaşırttı. Buradan su akmaz diye düşündüm ama su akıyormuş. Ben su akmaz diye düşündüm. Çünkü kışın bile ortalama bu seviyede falan akıyordu. Yaz geldi. Koskoca akarsudan akmıyorsa buradan hiç akmaz diye. Buradan akıyor. Demek ki kaynağı sağlam. Burada girişin ücretli olduğuna bakmayın. Yayalara serbest, arabalara paralı. Motosiklet 20, otomobil 50. Şöyle göle bir bismillah dedik. Göl bayağı bir çekilmiş. Tabii yaz olduğu için yağmur yok ve tarımla uğraşan kişiler sulama yaptığından dolayı göl biraz suyu çekilmiş. Aa şurada gördüğünüz gibi gölden böyle tahliye oluyor ki tarım işçileri falan sulama yapsın. Şimdi biz böyle bir kuytu köşe bulacağız ya. Rüzgar olduğu için bisikletin üzerinde haliyle terledim. Hava falan beni çarpmasın diye. Buradan mesela bak göle su geliyor. Normalde kışın daha fazla geliyor. Göl oradan da besleniyor. Kış da geliyor zaten, bakmayın Ağustos ayındayız ama zaten yazın da yağmur yağıyor. Yazda böyle yere geliyor 2 güne bir yağmur yağıyor. Şimdi buralar hep böyle piknik alanı. Şu ağaçlarda gördüğünüz yerler oturmalık yerler var gölde böyle karşınızda. Burada arabanın durduğu yerde çeşme var. Oradan bir suyumuzu dolduracağız. Gölümüz burada. Çeşmemiz hemen burada. Suyumuzu bir dolduralım bakalım.
Adamlar bardak bile koymuş yani su için diye. Şöyle yapacağız. Aslında burada da şey yapabilirdik. Yerimizi kurabilirdik ama hem rüzgar esiyor baya. Biz şuraya gideceğiz. Hem de güneşi karşımıza alacağız ki gün batımını izleyebilelim. Burası mesela hala kurumamış. Hafiften böyle çamur. Ama üstündeki kuru ot sayesinde batmıyor. Ha, şurada bak. Heh. Şuralar hala çamur. Normalde gölün oraya kadar gidecektim de şey yapmadı yani, müsaade etmedi çamurdan dolayı. Şuraya geçebileceğim mi? Bunlar ne be? Ot ama ne otu? Şimdi bakayım bakayım. Gidebileceğim mi? Yok, zor. Anam bu ne? Bu ne böyle? Çam kozalağı gibi. Allah Allah. Yalnız yeni yer buldum. Oraya gidecektim de vazgeçtim. Şurası daha cazip geldi. Burası çok rüzgar alıyor ya. Ben eski yerime geri gideceğim. Arkadaş güzel bir yer bulduk dedik. Güzel dediğimiz şey 2 dakika dayanmıyor. Aslında yo, burada da olabilir gibi. Şuraya mı geçsek? Ha bak, bence burada olur ya. Şöyle direkt oturursun. 10 numara yer. Vazgeçtim, geri dönüyorum. Burası biraz daha açıkta kaldığı için içim rahat edemedi ama burayı tercih edeceğim. Sandalyem de yok. Şurası olsaydı, şu olay burada olsaydı çok güzel olacaktı. Direkt buraya oturacaktım işte. Şimdi deneyeceğimiz olan tüp bu. Bunu deneyeceğiz. Bu kartuş değil. Yani bazıları var, bazı kartuşlar var. Kullan at. Yani bu bitince atıyorsun. Şimdi ben o kartuşları çok yani hesaplı bulmuyorum. Niye? Kullan at diyor. Yani bu 1-2 saat yanar. 1-2 kullanırsın, atarsın. Pahalıya geldiği için ben şuradan doldurmalı aldım. Şunun da şöyle aparatı var. Bu şekilde. Şimdi buna 3-4 dolum yapabiliyorsunuz diyor ve bu ortalama 2 saat falan yandığını söylüyor. Bunun da 3 veya 4 dolum yaptığını söylüyor. Şimdi ben doldurdum ama tam mı yarım mı emin olamadım. Bir bakacağım ne kadar yanacağına. <clears throat> Bütün işimi görürse yani memnun kalacağım. Ama bunu tam doldurmayın diyorlar. Arızalanabilir diye. Bir tane de arkadaşımız kartuşlu olanın, dolum olmayanın çok fazla performans gösterdiğini söyledi. Artık ne derece doğru bilmiyorum. O da biraz dümenci. Sallıyor da olabilir. İsmini vermek istemiyorum buradan. Ondan dolayı bunu aldım, deneyeceğim şimdi. Rüzgarımız yok. İyi bir avantaj. Bunu da ne olur ne olmaz diye aldım. Şimdi bir saat yanmaz manmaz ortada kalırız diye.
Şimdi benim niyetim öyle aslında yemek yemeye falan gelmek değildi. Ha o da vardı ama daha çok ben gölü izlemeye gelmek istedim ve gölün çok çekildiğini söylemişlerdi. Ben öyle kendime ufaktan bir sucuk aldım. Bu sucuğu pişireceğim. Ondan dolayı ya öyle çok da şey beklemeyin yani. Ha bunun için mi geldin, bunu mu yapacaktın, bilmem ne. Biz daha farklı bir şeyler bekliyorduk tarzında bir şeye kapılmayın. Ondan dolayı ben gölü izlemeye geldim. Bunun yanında dedim ki bir sucuk mucuk yaparım bilmem ne falan filan işte. Ben sucuk yapacağım sadece. Şimdi sucukları şöyle ince bir katmanla ekmeğe dizecek şekilde bir keseyim. Çok da kalın kesmek istemiyorum. Sonra içi falan pişmiyor. Çok da ince doğramayacağım. Öyle de hemen yanıyor bu sefer. Şöyle orta katmandan gideceğim. Onun şekli biraz şekil şükürsüz oldu da neyse boş ver. Şimdi çakmak. Bir de çakmağı almayı unutuyormuşuz. Tam film oluruz. Bugüne kadar çakmağı almamazlık etmedim ama çakmağın bozulduğu oldu. Bu arada biz gün batımını yanlış hesapladık. Gün batımı bu tarafta. Neyse. Bir gün kıştı. Kar yağmıştı. Yine aynı yerdeyim ama bu sefer karşı taraftayım. Şu karşı gördüğünüz. Ateşi yakacağım. Neyse odunları falan dizdim böyle. Çakmağı bir çaktım. Bir çaktım, iki çaktım. Yanmadı. Yanıma da böyle ıslaktı her yer zaten. Kar yağmıştı. Yanmamıştı. Sonra bir baktım çat gitti. Çakmak bozuldu. Arkadaş ne yapacağız ne edeceğiz? Allah'tan şehir merkezine yakınım. Hemen gittim. Bir tane çakmak aldım kendime. Bu çok az yandı. Ben bunu doldurmuştum. Lan dolduramadım mı yoksa ben? Allah Allah. Arkadaşlar. Yemin ediyorum iyi ki almışım yani şunu ha. Yani doldurdum diye güvenip yola çıksam yolda kalacağım. Yani şu an yapacağım sucuk yalan olurdu. Şu an dolduruyorum. Heh. Şimdi tamamdır. Biraz daha doldursam mı ya? Böyle zırt pırt zırt pırt şey yapmayayım.
Bak tüp bitti ya la. İyi ki onu almışım ha. Vallahi kalacaktım ortada. Neyse. Allah'tan almışım. Daha dakika bir gol bir. Yaşadığımız sıkıntıya bak. Evet. Rüzgar şey veriyor mu buna? Sanki biraz veriyor gibi. Buna ne yapabiliriz şimdi? Ula arkadaş, hava bir anda karardı ya. Bak görüyor musunuz? 2 günde bir yağmur yağar buraya. Şu an hafiften böyle bir hava bozdu. Yağmur yağmasa bari. Şimdi bir yandan da aldığım domates soğanı doğrayayım, şey yapayım da yıkayayım. Onları da bir doğrayayım. Oo, cozurdamaya başladı. Hemen abi ekmeğimizi alalım. Üf. Allah var ya, şöyle denemekte olduğum ürünler böyle iş yapınca hoşuma gidiyor ya. Ekmeğimizi şöyle yarısını bir doğrayalım abi. Şimdi bu fazla oldu abi. Kısalım. Heh. Lan tavayı düşürmesek bari. Tava da şimdi ateş gibidir. Bunu neyle tutacağız? Tutmaya gerek kalmadı. Şöyle takla attırayım. Şu an tek korkum tavanın, yani yapacağım şöyle aksi bir hareketle cımbırlop devrilmesi. Ama şimdilik sıkıntı yok. Hafif tava aşağı doğru kayıyor ama gene de bizi üzecek bir kıvamda değil. Neyse. Şöyle dakika bir gol bir gittik gene. Abi yorumlara yazabilirsiniz abi ya, bu ne bu şeylik diye. Aksilik maksilik ya da beceriksizlik. İkisine de açığım. Sucuklar yanmıyor. Yani öyle demeyin şimdi sucuklar falan yanmıyor diye. Hafiften kızarıyor. Biberimi de atayım ortaya. Oh! Abi dur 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 bekle. Şimdi bak, şimdi hafiften bir Ben yanmak üzereyim diyor. Bir tane daha attırayım. Lan abi Allah Allah dur. Dur abi dur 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 dur, çözeceğiz seni, bekle. Bir tane taş alayım. Şöyle ıcık meyil vereyim. Olmuyor. Neyse. Kapat. Yanmadı. Yani o yönden iyi. Ama iyi ısıtıyor. Oo. Şöyle o sucuklar yandı gitti diye. Aa, işte bak. Bak şimdi bak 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 bak. Abi yağını da bir saldı ama var ya. İşte bu kadar. Bol sucuklu. Abi buna ne lazım? Ben bir ketçap atmayı severim buna, ketçabı. Ketçap atmayı unuttum. Bir o kadar. Onun haricinde yani bu niye sönmedi? Sönsen abicim. Heh. Bayağı sıkmak gerekiyormuş. Şimdi sucuğumuz tamam. Pişti. 10 numara verim aldım. Ben memnun kaldım şahsen. Güzel iş yaptı. Yani bunu kullanan da vardır belki, bilmiyorum ama ben memnun kaldım. Daha iyi yerlerde yemek pişer mi? Pişer. Sucuklar gayet iyi pişirdi. Onu da pişirir. Niye pişirmesin ki? Yani sucuğu pişiren yemeği de pişirir. Şöyle bir sucuğumdan yiyeyim de. Bir tek ketçap eksik. Başka bir şey yok. Bir yandan hava da kapattı. Karşı tarafı görüyorsunuz zaten, bulutlar falan var. Ama yani iyi. Şey olmasın da, rüzgar olmasın da daha çok rüzgar çarpar. Yağmur yağarsa da bir yere sığınacağız. Yapacak bir şey yok. Aylardan 10 Ağustos Cumartesi. Buranın dediğim gibi özellikle üniversite talebelerini hemen karşıda şu taraf, tabii siz görmüyorsunuz ama tepenin hemen ardında üniversite var. Canın mı sıkıldı? Atla gel buraya, gölü izle. Deniz yok ama yani deniz kadar gölü var. Ya o kadar da değil de yani gene de çok şükür. Yalnız ben bu havaya çok güvenmiyorum.
Her an yağmur başlayıp yani burada ben ıslanabilirim. Yani ıslanmam da bir yere geçer sığınırım. Ama yağmur ne zaman başlar, ne zaman biter belli olmayacağı için burada bayağı beklerim. O yüzden ben abi geldim, gölümü gördüm. Ocağımı denedim, memnun kaldım. Sucuğumuzu yedik, denedik. Ocağımızı denedik. Burayı toparlıyorum. Yolda görüşürüz. Dedik şöyle gün batımı izlemeye gelelim. Arkadaş ne gün batımı? Ortalık yağmur yağacak havaya döndü. Yani gün batımını geç. Ha şöyle güzel bir manzara var ama o ayrı bir mevzu da. İnsan şöyle bir gün batımı istiyordu da o da nasip olmadı. Ne yapalım bir dahakine. Güzeldi ya, öyle yedik içtik. Rüzgarlı bir hava. Yani böyle bir hava bekliyor muydum? Tabii hayır. Şimdi siz diyeceksiniz ki abi madem havayı önemsiyorsun niye hava durumuna baktın çıkmadın? İşte onu düşünüyorsun. Ama yani havayla hava durumunun uyumu hiç, yani çok nadir birbirini tutuyor. Hava sana der ki parçalı bulutlu, bir yola çıkarsın, bir bakmışsın yağmurun ortasında kendini bulursun. Hava der ki sana bugün çok iyi güneşli müneşli, bir bakarsın hava parçalı bulutlu çıkar. Böyle bir şey yani. Yani Bolu'da bir yağmur kültürü var ya. Yani bir yağmur yağıyor yani buraya iyi. Ondan dolayı hava durumuna işte çok önemsemiyorum. Yani bakıyorum yine ama daha çok böyle hava kaç derece o tarz şeylere bakıyorum. Onun haricinde böyle yağmur yağacak mı yağmayacak mı falan. Yok abi burada yani yağar. Öyle diyeyim. Hele parçalı bulursa o şey yapmayın yani hiç böyle. Gerçi sanki kaç kişi, kaç tane Bolulu bunu izleyecek ki? Ben yorum yapıyorum böyle. İşte öyle yani, ben sadece kendi meramımı anlattım. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Bakalım nereye gideceğiz. Güzel yerlere gideceğiz ya. Şimdi burada şey yapmak serbest, şey yakmak yasak olduğu için, ateş yakmak yasak olduğu için tüple idare edeceğiz. İlerleyen günlerde 1 Ekim'de inşallah normal odun ateşine devam. Hadi Allah'a emanet olun, selametle kalın.